Evet, şimdi Patmos'a geçiyoruz. Botlarla geçeceğiz. O yüzden botlarımız için sıra alıyoruz. Bu sıra numarasına göre çağırıyorlar ve o sıra numarasına göre aşağıya iniyoruz. Botlarla adaya geçeceğiz. Şimdi bizi çağırdılar anonsa. Şöyle bir sıra var. Buradan botlarımıza gelip ineceğiz. Evet, Patmos'a geldik. Şimdi yukarıda kutsal kilise varmış. Aziz Şey Kilisesi. Oraya çıkacağız taksiyle. Evet, taksimizle 11 numaralı taksiyle yukarıya çıktık. Mağarayı ziyaret edeceğiz. Burada bize bir yarım saat süre verdi. Bu yarım saat burayı gezdikten sonra tekrar aynı taksiye bineceğiz ve manastıra çıkacağız. Evet, Apokalipsis mağarasına gidiyoruz. Saint John'un ilk vahiyinin indiği yermiş. Yani Hristiyanlar için çok önemli bir mağara burası. Burada mağara diyorlar ama çok mağaraya benzemiyor. Burada vahiy inmiş işte. Hristiyanlar önce Efes Antik Kenti için işte Kuşadası'na geliyorlar. Daha sonra da buraya geliyorlar. Bu mağarayı ve sonra da manastırı ziyaret ediyorlar ve hacı olduklarına inanıyorlar. 3 euro vererek biletlerimizi aldık. Şu anda içeriye doğru gidiyoruz. Hristiyan dini için çok kutsal bir yer olduğunu söylemiştik. Zaten şuradaki takılara bakın. İşte. Gayet sessiz bir şekilde ilerliyoruz. Çünkü burası da onların kutsal mabedi. Saygı duymakla yükümlüyüz haliyle. Ve gerçekten bir mağaraya ulaştık. Evet, Saint John Manastırı'na geldik. Ama burada bir manzara var. Bir manzara var. Göstereyim. Böyle bir güzellik olamaz. Çok güzel. Manastır arkamızda ve şimdi orayı gezeceğiz. Evet, manastıra çıkarken şurada da yel değirmenleri var. Şurada. Çok güzel görünüyor onlar da. Yine manzarayı göstereyim çünkü ben doyamadım. Şöyle tırmanıyoruz. Manastır, kale yukarıda. İşte size Saint John Manastırı.
Evet, bu manastırın girişi de 5 euro. Şöyle içine şuradan giriliyor. Yine bir kalabalık mevcut. İşlemeli güzel değil mi? Taşlarla. Oo. Çok iyi. Manastırın içi işte. Şöyle. Lavanta kokuyor. Çok güzel kokuyor. Evet, manastırın müzesini hızlıca geziyoruz. Ya bu Patmos'un bu yukarıdaki manastırdan manzarasına bayıldım, bittim yani. Eriyorum. Evet, şimdi Patmos'un çok güzel sokaklarını gezeceğiz ve magnet alacağız. Şöyle güzel bir magnet seçelim. Her adadan birer magnet hakkımız var. Seçelim.
Çok güzel ikram olmuş.
Ya değil mi?
Hem de 1,5 euro.
Oo harika, evet. 3 euro verecektik yukarıda, vermedik. Evet, çok güzel. Güzel bir yer bulursak bir kahve içeceğiz. Kahve içmeden dönmeyelim dedik. Magnetimizi aldık, çok tatlı. Şimdi şu tatlı Patmos sokaklarını bir gezelim. Sevdoş fazla harcamayayım diye az euro çekti. Şimdi her şeye hevesleniyor, alsak mı? <laughs> Çok güzel şeyler var ama biliyorsun biz minimalistiz, unutma. Patmos'un merkez sokakları da çok tatlı. Şöyle görünüyor. Gerçekten sokakları bu kadar tatlı olabilir mi? Denizi tertemiz, sokaklar tertemiz, bir tane çöp yok. Çok güzel, çok huzurlu. Zamanın yavaş aktığı bir ada.
Gerçekten huzurlu. Yani gelip burada birkaç gün kalıp huzur dolup dönmek lazım. Evet, akşam yemeğine alakarta yiyoruz ve alakarta fena değilmiş yani. Hiç böyle beklemiyorduk. Biz birkaç çeşit şey söyledik. İlk başta saganaki söyledik. Bir tadım var. Peynir yani. Ve şu tüy mü diye geçiyor değil mi?
Evet.
Sevda Hanım tadım yaptı. Beğendiniz mi peyniri?
Güzel.
Şöyle görseli var, güzel. Seçimli olarak işte kruz gemi turuna dahil alakartı da kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey çünkü gün içinde yoruluyorsunuz. Gezdik, yorulduk. Geldik buradan menüden seçip yiyebiliyoruz ve bu keyifli bir şey. Evet, balık çorbamız da geldi. Okyanusun ortasında, <laughs> okyanus yalnız, denizin ortasında bir balık çorbası tadımı yapıyoruz. Nasıl?
Çok güzel.
Ya. Şimdi ana yemeğimiz geldi. Ege balık fileto söylemiştik. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar tatlı olarak Yunan tatlısı sipariş ettik. Yunan çeşitli tatlıları yazıyor. Bak şimdi göstereceğim Yunan çeşitli. Baklava, kadayıf, Laz böreği. Yani bunların neresi Yunan tatlısı? <laughs> Bu kadar da olmaz ya. Hadi hepsini anladım da Laz böreğini de Laz böreği diye yazıp Yunan tatlısı diye servis edemez. Yok böyle bir şey.
Το βράδυ κοιμήσω, ξέρω πως, θα τον ονειρευτώ. Το βράδυ αβάσω στο λαιμό και μια γα, και μια γα, και μια γάντρα φυλακό. Γιατί τα βράδια καρτερώ στο λοιμό.